Selamlar. Bugünkü konumuz listeleri dilimleme. Ona da kısaca değinmeden geçmek istemiyorum diğer zor konulara. Şimdi önce bir listemizi oluşturalım. Liste eşittir köşeli parantezlerimizi açıp ne diyelim? bir, altı, yetmiş yedi, ayı, sonra yedi yüz yetmiş yedi, seksen, seksen, peynir, öküz, böyle şeyler koyalım işte. kırk iki ya da kırk beş, otuz iki. Sanırım bu kadar yeter. Şimdi listemizi oluşturduk. Listemizin boyutuna bakalım. Len liste diyelim. Kaç tane? on tane elemanımız varmış. Şimdi bu on tane elemana nasıl ulaşıyorduk biz? Listenin mesela üçüncü elemanın neymiş? Bir bakalım. Ayıymış. sıfır, sıfır, bir, iki, üç. Ayıymış. dört, beş, altı, yedi. Yedincisi de herhalde öküz olur. Şimdi öküzden sonrasına bakmak için şöyle bir şey yapsak. kırk beş, otuz beş. Peki öküzden öncesi var mıymış? Şöyle bir şey yapıyoruz. Demek ki güzel güzel slice'ımızı yapabiliyoruz. Peki ayı ile öküz arasında ne var? Ayıyı dahil etti. Bunlar var. Peki ayıyı dahil etmeyelim. Bunlar ayıyı dahil etmeden peynir var. Oo. Şimdi baştan birden altı sıfırla aslında bunları ayrı ayrı yazsak çok daha iyi olur. İlk önce şöyle bir sıfırla bir şey yapayım. Biri aldı. Veya bunu direkt ayı ile başlayayım. üç ile başlayayım. Sonra liste diyeyim.
iki beş arası verdi bak. iki beş arası ne varmış? yetmiş yedi ayı yedi yüz yetmiş yedi. Tamam. Bir liste daha. Örnek olarak. Şimdi buraya da öküzden öncesi, yediden öncesi miydi? Öküzden öncesi böyle. Liste aydan sonrası diyelim. Aydan sonrası böyle. Ayı sıfır, bir, iki, üç, dört ayı değil mi? sıfır, bir, iki, üç, üçten ayı, ayı hep alıyor. Neyse, şimdi üç ile şöyle diyelim, liste en sonuncu elemanı almak istiyorum mesela. Eksi bir diyelim. otuz iki. Peki eksi dört dersem peynir. Eksi dört sonrası dersem peynir öküz otuz iki. Çok iyi. Yani liste hakkında aklıma gelen bu kadar. Şöyle liste hepsini aldık. Başka ne ekleyebiliriz?
Üçlü liste ekleyebiliriz. Üçlü slicing. iki ile beş arası, bir de yedi arası olsun. yetmiş yedi. iki yetmiş yedi, beş yedi yüz yetmiş yedi, peynir de yedi. Böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik.